Neden Netelsan tercih etmeliyim? Çünkü Netelsan alırsanız ailenize ve sevdiklerinize güvenli ve huzurlu bir ortam sağlayabilirsiniz. Netelsan tüm müşterilerine premium bir destek ve olanak sağlıyor. otuz üç yıllık deneyimi sayesinde tüm ürünlerini kaliteli üretiyor. Görüntülü diyafon sistemleri, yangın algılama sistemleri, sensörlü armatürler, sensörler, akıllı kilit sistemleri, hırsız alarm sistemleri, acil aydınlatma sistemleri, acil yönlendirme armatürleri, anahtar prizler. Daima yenilikçi ve teknolojiyi takip eden, sektöründe öncü firmalardan birisi olan Netelsan, küresel çapta adını duyurmuştur. Sektörünün en büyük firmalarından birisidir. Netelsan tabelası gördüğünüz tüm elektrikçilerden kolayca alışveriş yapabilir ve satış sonrası tüm Türkiye'de bulunan teknik servislerimizden destek ve hizmet alabilirsiniz. Netelsan, güvenli yaşam teknolojileri.